Evet arkadaşlar.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Tekrardan bu çıntarı aramaya devam ediyoruz. Gidiyoruz. Şimdi teyze oğlum ileri doğru gideceğiz. İki kişiyiz teyze oğlumla beraber. Şöyle. Ee, devam et sen yoldan, ben sana durduracağım zaten. Yol üzerinde zaten, çok uzak değil. Evet. Gezdiğimiz bölgeler hep böyle bölgeler arkadaşlar. Çok güzel ortamlar. İnsan inanın gezip dolaşmaktan çok büyük keyif alıyor. Evet. Şöyle. Buradan ileri doğru biraz devam edeceksin teyze oğlum. Tamam mı? İleri doğru devam edeceksin. Orada şey yapacağız. Duracağız. Ben sana diyeceğim zaten dur.
Gidiyoruz.
Evet. Geleceğimiz bölgeye geldik. Şimdi ilerliyoruz arkadaşlar şeye doğru.
Şöyle.
Bulacağımız bölge. Teyze oğlum şu düzlük var ya.
Heh.
Bu düzlüğe aşağı doğru bakalım. Yamaca bakarak geçeceğiz. Gideceğimiz boğaz aslında şurası. İlerisi de. Şu düzlükte oluyor yalnız.
Şöyle. Şöyle mi gideceğiz?
Evet. Düzlükte oluyor. Düzlüğe bir bakalım. Zaten olup olmadığını ilk olarak burada göreceğiz.
Tamam. Sıkıntı yok. Başla.
Durdurabilirsin.
Yok.
Tellice mantarı. Bunun ben bir yerde ileride yerde biliyorum.
Heh.
Bayağı böyle serilmiş gibi ama açıkçası güvenip de alıp
Ben bunu yenildiğini biliyorum. Yedim de bundan.
valla ben güvenemiyorum bak.
Bolu'da yedim hem de.
Bak. Görüyor musun?
Sen. Bu tellice mantarı değil.
Ama bunu güzel kaynatman gerekiyormuş bak.
Evet.
Suyu kaynatıp suyunu sıkman gerekiyormuş teyzem.
Gerçi bu ona benziyor mu lan? Dur bir.
Cinsi olabilir ama
Hayır. Bu değil. Hayır değil bu.
belki biraz geçmiş midir bilmiyorum. Arkadaşlar bu mantar hakkında bilgisi olan varsa bize de yardımcı olursa sevinirim.
Hayır hayır.
Bakın burada iki üç kök var. Biz bir tanesi kestik ama güvenemedik bilmediğimiz için.
Yok yok bu değil o. Benim tellice dedim o değil.
Bırakıyoruz. İnşallah
Çünkü onun şeysi böyle iri iri.
faydalı bir mantarsa yerini öğrendik. Gelir alırız arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız bizi de bilgilendirirseniz sevinirim. Evet arkadaşlar, birkaç mantar bulmaya başladık. Çok, çuntara çok benziyor ama değil mi?
Alttan görünce çıntar.
İnsan şaşıracak ha. Şuna bak.
Çıntara benzettim mi?
Ne kadar çokmuş. Görünce heyecanlandık biraz.
Ben şu yamaca doğru bir bakayım biraz. Şuralarda oluyordu çünkü. Bakın arkadaşlar ne kadar çok mantar oluşmuş. Ama tabii bizim aradığımız mantar değil.
Ulan çocuğu da koyduk ya.
Çıntar. Kanlıca mantarını arıyoruz. Bakalım şuralara bir. Buralarda çünkü eğer olduysa bir iki çıkması lazım. Teyze oğlum bulmuş bir tane. Bayağı bir yürüyüşten sonra arkadaşlar bir tane de geldi. İnşallah gerisini de bulmaya devam ederiz.
Bir tane de burada var ama bu da eski.
İyi. Geliyorum teyze oğlum, bakalım. Evet. Hoppa. Evet. Bakalım.
Şu yeni gibi duruyor da şu eski.
Bakayım teyze oğlum.
Bak şu eski de şurada.
Oo. Açsana bir bu. Ha, belli olmuyor. O üstü, üstü şey oluyor.
Buradaki yeni gibi.
Altı yeni oluveriyor. Belli olmuyor lan. Kes bakalım bir.
Vay.
Kesince belli oluyor bu.
Kesince belli olur da.
Kurt var mı yok mu?
Yok şurada görünmüyor kurt. Kurt görünmüyor da. Bak.
Kes biraz daha yükselten kes.
Yok bunda kurt yok tez.
Kurt yok. Bir bu at bakalım, eğer yenilebilirse orada şey yaparlar.
Hayır zaten bak şurada şeyine de baktım da kurt yok. Sadece gecikmiş. Bir de şurada var. Bu taze herhalde.
Evet, bu yeni çıkmış. İşte diyorum ya, normalde bu hat üzerinde böyle hep bunu böyle böyle buluyorduk.
Görünmek lazım.
Buluyorduk. Bu sefer bulamadık.
Evet bak bu taze.
Tazecik, evet.
Bu yeni çıkmış.
Şimdi şuraya bakalım. Şu yamaçta da bulduyduk geçen gün. Bak o belki orada var. Tamam mı? Ben bir bakacağım oraya. Arkadaşlar şuraya bir bakacağım. Belki burada geçenlerde bulmuştum. Şu otların içerisinde olma ihtimali.
Özcan. Ta tepede sarı bir şey görüyorum. Eğer oysa
Bakıyorum. Bir dakika.
bak şuradan bak ta karşıya bak.
Yukarıda mı?
Ha.
O bala orada bir tane yaprak var sarı.
Yaprak mı var?
Ondan bahsediyor olma o ihtimalin var.
Var.
Bir dakika şuraya da bir bakayım. Yok teyze oğlum burada ya.
Yok mu?
Sen de öyle yoldan devam et. Koy, geliyorum ben de. Arkadaşlar bayağı dik bir yerden çıkıyoruz şimdi. Aynı geldiğimiz yoldan geri dönmeyelim diye. Bakın. Manzaramız da gayet güzel ama. Şöyle. Şu derenin içinden geldik. Şuradan buruna gidip burundan geri gitmek planımız. Ama burası da bayağı gittikçe dikleşiyor.
Evet.
Burası bulunduğumuz bölge böyle arkadaşlar. Şurası bir yer olarak göstereyim. Akbaş Barajı. Görüyorsunuz suyu ne kadar çekilmiş. Burada dağlarda geziyoruz işte böyle. Bir mantar peşinde. Evet arkadaşlar, bayağı bir dik tırmandık.
Oo.
İnşallah hayırlısıyla buraya insanlar gelmeyeceği için normalde insanların şu tümseklerin altı bile olma ihtimali var.
Tümseklerin altı mı olmaz?
Şuna bir bakalım bir. Durumu da iyiyse inşallah. Ama ne kadar kırmızı değil mi?
Evet.
Kanlıca dedikleri olay bu.
Bu taze değil. Bu da taze.
Bu da taze. Vay.
Bu da taze.
Maşallah. Şu tümsekleri de bir katsana bir Dezon.
Bak, kaldırıyor.
Oo, o çürümüş.
Ya bu beyaz.
Önceden de çıntarmış da çürümüş.
Önceden de çıkmış ama.
Evet. Tamam, güzel. En azından bu kadar dik yokuş çıktık.
Evet.
<laughs> Şey yapalım.
Neyse.
Değsin yani. Var ya gerçekten göbeğim çatladı ya.
Neyse.
<laughs> Nefesim kesildi. <laughs> Bir de ben hep dağlara giden bir adam yani, düşünün. Çok dike çıktık arkadaşlar.
Çok güzel.
Teyze oğlum belki biraz içerisinden saydırmış olabilir ama.
Yok ya.
<laughs> Şu bölgeye bakalım, bu bölgede.
Geziyoruz işte.
Aa bak teyze oğlum bak.
Bakalım.
Ta buradan nasıl görünüyor görüyor musun bir?
Evet, evet, evet.
Allah'ım. Arkadaşlar belki on metre ileriden gördüm, böyle tabak gibi açılmış. Çok güzel göründü ya gözüme ya.
Evet. Bak altında üstünde de var.
Evet.
İşte.
Oo, üç tane. Wow. Teyze oğlum var ya, tırmandığımıza birazcık değdi.
Yalnız bu
O kurtlu mu içi? İçini kes bakalım bir.
yok. Bir keseceğim.
O kurtlu.
Evet, bu kurtlu.
Hı hı. O sanki öykü ikisi, üçü taze ama.
Taze.
Evet, çok güzel. Bunlar daha çıkacak mı ya da kurumuş yağmur olsa onlar büyür.
Bak şunlar da kurumuş. Evet.
Şuna bakın arkadaşlar.
Şurada. Şöyle katıyorum.
Kat kat. Oh.
Bu da taze.
Evet. Evet arkadaşlar bakın.
Şu da taze. Görünüşe göre. Evet. Taze arkadaşlar.
Evet, taze. Onu incelerler zaten, alalım biz.
Aha.
Şu bölgeye bakmamız lazım. Demek ki bu bölgede o kadar dik tırmanmamızın ödülü var galiba Allah'ın izniyle. İnşallah.
Ha, bu eski. Eski.
Bu mantarcılık işi böyle arkadaşlar. Ölüyorsunuz nefesinizden, sanki ölecekmiş gibi. Ama bir tane mantar buldunuz mu bütün yorgunluk gidiyor. Hani bir daha o kadar tepe olsa insan onu bile çıkacak hale geliyor.
Gerek gel.
Şunun aslında üstü düzlük mü değil mi bilmiyorum dezon da.
Bilmiyorum.
Şu otların içerisine biraz daha bakalım, olmadı aşağı doğru gidelim.
Ben de bilmiyorum da işte şöyle bakıyorum karşıdan görürsem çıken diye.
He. Çok da dik arkadaşlar.
Evet.
Acayip. Dediğim gibi insanın nefesi yetişmiyor.
Olay şöyle arkadaşlar. Bu ilk buldu, biraz önce bulduğumuz yer. Buranın yukarısına baktık. Yukarısında yok. Eğer yukarısında yoksa su akıntısıyla bunların tohumları yayıldığı için aşağısına doğrusu bakmayı planlıyoruz. Belki orada olma ihtimali var diye. Bakalım var mı? Göreceğiz şimdi zaten bulursak. Şöyle bunlar bakın arkadaşlar daha önceden çıkmış, çürümüş. Geç kalmışız yani. Daha önceden gelmemiz gerekiyormuş buraya. Öyle bir bakalım. Yerler de çok dik ve kaygan olduğu için ayakta durmakta zorlanıyoruz. Sen çapraz geldin mi zaten oraya doğru çıkacaksın, bakarız çapraz çapraz buralara. Arkadaşlar bakın, şemsiye mantar gördüm bir tane ileride. Bayağı bir kafa yapmış. Eğer tazeyse alırız. Zaten hani bir tencere o çıkacak inşallah. Bakalım. Yavaş yavaş ilerliyorum kendisine doğru.
Yok abi.
Bakın bunlar sünger mantarları. Devam ediyorum. Bakın şu. Gördüğünüz gibi.
Yok. Ha maşallah.
Baksana Dezon.
Ha maşallah maşallah maşallah.
Şuna baksana. Gel gel.
Vallahi süper. Günün en sevindirici olayı bu.
Evet. Şemsiye mantar arkadaşlar. Ve taze. Bak.
Kıt diye kırıldı da.
Evet.
İşte. Bundan bulsak bir on kadar ben ötekine bakmam bile
He. Bu da güzel bir, lezzetli bir mantar arkadaşlar. Şu bölgede sanki olursa buralarda olacak Dezon zaten.
olacak gibi görünüyor.
Sakin sakin bakarak ineriz aşağıya doğru. Araba da aşağıda zaten. Ay. Eğer zorlanıyorsan buradan inebilirsin. Bak burası da düz ayak.
Yok. Şey değil, orayı da düz de. Ben bir şey görmedim otun içinde orada.
Valla ben de bakıyorum dediğim gibi tek tük. Ama sünger mantarı çok aşırı lan.
Çok. Çok. Bir eğiliyorsun zaten sünger mantarı çıkıyor.
Bunun olduğu yerde onun da çok rahat olması lazım.
He?
Bu sünger mantarının olduğu yerde onun da olması lazım.
İşte.
Ben şu derenin dibindeyim Dezon.
İn bakalım. Ben de şöyle.
Bakın arkadaşlar taze taze. Ama çıntarın da normalde buralarda olması gerekiyor. Çıntarın tam bölgesi burası. Nemini korumuş. Bakın. Ama şu anda daha hala istediğimiz randımanda bulamadık.
Aynı zamanda arkadaşlar burası çok güzel. Şöyle bakışlarıma gördüğüme göre çok güzel kuzu göbeği bölgesi. Kısmet olursa kuzu göbeği zamanı ben buraya bir uğrarım. Çünkü ben buraya ilk defa geliyorum. Kısmet olursa eğer hani inşallah vaktimiz olur çıkabilirsek o zamana buraya gelmeyi planlıyorum. Bakın. Geçmiş mantarlar. Geç kalmışız biz. Ama normalde bu bölgede e, yenilemesi gerekiyordu arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Yenilerdi ama yenilememiş. Bakalım kısmettir bu. Yavaş yavaş inelim aşağı doğru. Evet arkadaşlar. Buldum, teyze oğlumu da çağırdım. Geliyor. Bakın. İşte bu
Bak burada mor mantar varmış.
çıntar. Bak bir tane şurada var. Görüyor musun?
Ha, gördüm.
Sünger mantarıyla beraber çıkmış.
Beraber.
Ha, bir tane de şurada var.
Ah, tamam.
Gördüm.
Bismillah.
Evet.
Taze.
İşte yenisi çıkması lazım diyorum. Bu kadar dolandık. Hani.
Şu dedin değil mi?
Hı hı.
Bu sakat olabilir açık. Yok, bu da taze da. Yeni çıkmış oğlum.
Evet. Sanırım dediğim gibi gerisinin olması lazım. Burası tam uygun bir yer. Bakalım şu bölgelerde sanki şu dere boyu baksak çıkacak galiba bir iki.
Şurada da yabani mantarlar çoğaldı.
Çok aşırı. Burada da sünger mantarı o kadar çok fazla ki.
Bak.
Burada nasıl normal mantar yok onu anlayamadım ben. Onu çözmeye çalışıyorum.
Mor mantar var burada.
Mor mantar varsa çıntarın da olması lazım ve zaten bir iki bulduk. Bak şu şu sünger mantarı mıymış?
Bak mor.
Heyecanlandım görünce.
Şu kabarıklıklara bakalım. Şunlar da mı sünger mantarı?
Hayır, bu çıntar. Ben onu geçtim tepesinden, sen söylemesen.
Tamam.
Demek ki çok dikkatli olmak lazım arkadaşlar.
Evet çıntar. Biraz şey gibi ama
O kurtlanmamış.
kurt, kurt yok.
Kurtlanmadığı için yenilebilecek yerini alırlar zaten.
Ama kurtlanmamış. Baş.
Bakın arkadaşlar. Şu mantar bolluğuna.
Böyle bu kadar mantarı bulunca biz buraların hani mantar bulunmaya uygun olduğunu bildiğimiz için sürekli böyle yerlerde dolaşıyoruz.
Özcan!
Efendim?
Lan iki kere bağırdım duymadın.
Ve öbür taraftaydım. Şimdi geldim buraya.
Şurada iki tane buldum da.
Al.
Bir tane mantar buldum da beyaza kaçık gibi sanki.
Dur bakalım Dezol. Geliyorum ben de. Merak ettim.
Bir bak bakayım. Görünüşü çıntara benziyor. Baksana.
E, çıntar zaten o. Çıntar. Gayet güzel.
Hayır, beyaz.
Gerisi de vardır onun.
Beyaz şuradan aldım.
Çıntar çıntar.
Sanki beyaz gibi geldi gözüme.
Hayır hayır. Değil, çıntar okuyor.
Ya kırmızıya alışınca bunu mu görmüyor?
Tabii. Bizim aşağıda bulduğumuz örtü çıntardan işte zaten.
Buna da çıntar dedi. Bu değil.
O değil işte.
Bu değil. Bu ne? O da değil.
O değil. Mastrokya mantarı diyorlar. Buna benzer bir tipi var. Tamam mı? Japonya'da çok seviyorlarmış. Bak görüyor musun?
Hmm.
Şey diyor. Ee, güzel bir şey olur diyor. Ne o? Ee, esans olur diyor ama bunlar hiç güzel kokmuyor bu.
Esansı mı?
Bu demek ki değil. Ama
Ama Japonlara güzel göre güzel kokuyor Dezol. Sana göre değil.
ha, onu bilmiyorum o kadar.
<laughs>
Ama değerli bir mantar.
Evet.
Bin, bin dolarlardan bahsediyorlar yani.
Bin dolarlar. Ben bir ara duyduydum ben onu.
Ama Ege bölgesinde de oluyormuş bu mantar.
Maksu teke miydi? Maksuke.
Ama işte bilmediğimiz için biz tepesine bassak bilmeyiz yani, bilmiyoruz.
Evet. Bilmiyorum.
Aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Yukarılarda. Gideceğimiz yerler de belli zaten.
Oradan geçtim geldim ben görmedim.
Evet bak.
Bak. Nasip olacak. Evet. Gerçekten taze de.
Oo.
Mi?
Hadi ya. Biraz kurt yemiş olabilir mi?
Yok, kurt yemiş Dezoğlu bunu. Baksana.
Evet. Ha. İyi, ne güzel bulduk diye sevindiydik ya o. Bunun gerisi de vardır burada. Hadi gerisini bulalım da en azından tazesi vardır belki.
Dezoğlu biri çiğnemiş bak burada.
Oo bu.
Eğer bu mantarsa bak.
Bunu bak burada da var.
Gerçi şey,
Yok, kanlıcaymış o da.
kanlıca da
Çiğnenmiş. Altta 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 var. Devamı var onun.
bak bu kurtlu.
Evet. Şunlara bak, şunlara bak, şunlara.
Hmm.
Bunlar belki şey olabilir.
Bunlar taze.
Taze olabilir. Bak.
Oo.
Kıpkırmızı ama inşallah tazedir.
İnşallah.
Görüntü çok güzel. Oo, iyi.
Taze.
Evet.
Taze.
Bak şuradaki daha teyze oğlum.
Buradaki de taze görünüyor. Evet.
Evet, bu da yeni çıkmış arkadaşlar. Durun bakalım, bunun devamı var herhalde burada da.
Mastuka mantar. Mastika mantar.
Bakalım taze mi arkadaşlar? Oo, iyi.
Taze.
İyi.
Taze. Şey, tabii ben havaya baktığım için
Evet arkadaşlar. Heh, teyze oğlum buldu. Evet, şurada da. Kısmet meselesi teyze oğlum. Ben şuraya kadar çıktım. Burada yok diye buradan geri döndüm senin yanına. <laughs>
işte nerede ne olacak belli olmuyor demek. Yok.
Temiz.
Temiz.
Evet.
Yine bir kilodan fazla oldu ya.
Olsun olsun bakalım. Evet evet, yiyecek kadar olmuş teyze oğlum. Devam edelim.
Yiyecek kadar oldu.
Şuradan ininceye kadar buluruz.
Bak.
Evet. Arkadaşlar teyze oğlum buldu. Gayet güzel.
Bu da taze.
Hı. İşte şu otun içinde vardı ama ne kadar daha bulacağız bakalım.
Değişik değişik mantar topluyor.
Abi bilince toplanır. Biz bilmiyoruz ki. Biz bir guzguz öbe, bir çıntar. Sen çoğu çıntar mantar alıyor musun? Ben yemiyorum bile, almıyorum bile. Çünkü riske girmek istemiyorum.
Evet.
Ondan. Evet teyze oğlum.
Bu. Bu.
Avı bitiriyoruz dedim. Teyze oğlum bir tane buldu.
Bu.
Ben de avı bitiriyoruz artık, torbaya bir bakalım demiştim. Teyze oğlum maşallah teyze oğlum. Fini kapanışı güzel yaptın.
Kapanışı güzel yaptık bir kez.
Evet. Ben videoyu bitiriyordum tam mı? Bitiresiye kalmadı ha. Vay, taze de yenice çıkmış o.
Ve tazeli. Evet.
Vay maşallah.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir kişinin karnını doyurmasa da yarısını doyurur. Oba.
Evet, finalimiz güzel oldu arkadaşlar. Burada bitiriyoruz videomuzu. Bayağı herhalde bir saat, bir buçuk saat dolaştık. Yeterli. Şu torbaya bir gösterelim. Buradan da kapanışı yapalım arkadaşlar.
Bak.
Yeterli derecede bence, hani ne kadar tahmini bir kilo, bir, bir buçuk kilo, ikiye kiloya yakın bir şey.
Bir, bir buçuk. Bir buçuk vardır.
O da zaten hani yeterince bir aileyi doyuracak şekilde var. Teyze oğlum yesin bunu. Ben zaten çok gidip geliyorum.
Ondan dolayı biz burada videomuzu bitirelim. Dağlardan selamlar, Denizli'den saygılar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Teyze oğlum.
Kendinize iyi bakın.
Hadi.
Oba.